Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba sevgili Ankaralılar. Ben Sinem Ersoy. Üçüzlerim Esra Büşra Tuğba'nın annesiyim. Aynı zamanda Ankara Kent Konseyi Engelliler Meclisi gönüllü üyesiyim. Biz kırk gündür evdeyiz. Dışarı çıkmak isteyip çıkamamak, çıktığın zaman senin için fedakarlık yapanlara zarar verecek olmak anlatılması çok zor bir duygu. Bir de bu duygulara engellilik eşlik ettiğinde ve bu durumdan dolayı da haftanın belli günleri zorunlu olarak evlatlarının tedavisi için gittiğin fizik tedavi merkezine virüs dolayısıyla gidememiş olmak ve bu sürenin ne kadar zaman daha süreceğini bilememek sizi maalesef kaygı bozukluğu içine alıyor. Ama sonra düşünüyorsunuz ve girdiğiniz bu kaygı bozukluğundan çabuk çıkıyorsunuz. Neden diye soracak olursanız, biz özel gereksinimli birey ve onlara sahip aileler olarak zaten yıllardır bize konulmuş engelleri aşıyoruz. Ve umuyorum aşmaya da devam edeceğiz. Tüm Ankaralılar olarak sizlerle engelsiz bir Ankara için hayal ettiğimiz güzel günlere kavuşmanın temennisiyle huzur dolu günler diliyorum. Hepinize sevgiler.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.